Infinito tren no se acaba. Los paisajes cambian sin cesar.
Next Block bugün Soğucak'ta. Soğucak'ta büyüklüğü olarak ilk 5'e girebilecek mükemmel bir villa ile karşınızdayız. Lütfen ayrılmayın diyorum. Şiddetle de tavsiye ediyorum sizlere. 682 metrekare arsa içerisinde oturum olarak 157 metrekare, toplam kapalı alan 524 metrekare, net kullanımlı 7 oda, 1 salon, 8 banyo, 10 tuvalet, hamam, sauna, şömine, 3 araçlık kapalı otopark. Sayarken bile zevk arıyorum şu an. O kadar güzel bir villa ki. Tam da Erkam'la gün batımını yakaladık. Bu muhteşem villayı sizlere tanıtmak için. Burada 2 adet villamız var. Abi kardeşsiniz. Çok iyi arkadaşsınızdır. Bence bu villayı kaçırmayın derim. Hızlı bir şekilde Erkam size tanıtımını yapsın. Bu muazzam villayı baştan sona kadar sizlere yarım saat boyunca anlatacağım. Lütfen ayrılmayın diyorum. Ayrılırsanız üzülen siz olursunuz, emin olun. Beklemede kalın.
Pasajeros pasan y se van. El destino está.
Biz aracımızı Erkam'la misafir girişine koyduk. Misafir girişinden şu an evimize doğru adım adım çıkıyoruz. Verandaya çıktığımız zaman 40 metrekarelik sadece kullanım verandamız var ve arkamda gördüğünüz manzarayı net olarak gözünüzün alabildiği yere kadar görebiliyorsunuz. 682 metrekare arsa çok küçük bir arsa değil. Açıkçası büyük bir arsadan bahsediyoruz ve müstakil parsel. Aidatınız yok burada. Sizi rahatsız eden yok. Eğer güzel iki kardeş iki arkadaş alırsanız mükemmel zamanlar geçirirsiniz burada. Biz sadece havuz sesiyle kuş seslerine açıkçası Erkam'la beraber doyduk. Veranda alanımızın kapalı alanları var. Onları biz açıp kapatmadık. Sizler adına açık olsun ki evin içindeki ışığı ne kadar alabiliyor onları da görün istedik. Evin içinde sabırsızlıkla bekliyorsunuzdur. Beklemede kalın. Mükemmel bir villa. Lütfen ayrılmayın. Çünkü ya işçilik anlamında sizin görebileceğiniz villaların şu an ilce yapıyla böyle şu an şeydeyiz yani açıkçası. O yüzden lütfen ayrılmayın diyorum ben size. İstersen gel seninle beraber şöyle etrafı dolaşmaya başlayalım ki dolaşmadan önce Erkam şöyle tekrar Göstermeni istiyorum tam arkamdan. Ben biraz belki gölge olabilirim ama tam karşımızdan gün batıyor. Şurası Güzelçamlı. Karşısı zaten Yunan, çok rahat görebiliyoruz Bayrak Adası'na kadar, Darboğaz'a kadar. Hemen ön tarafımızda Kadınlar Denizi. Böyle güzel bir manzarada siz de böyle güzel bir villa istemez misiniz? Bence istersiniz. Herkesin çünkü istediği bir şey. Kamera sistemimiz, alarmımız, birçok detayımız var. Dediğimiz gibi 7 oda, bir salon ki ufak ufak 2-3 tane daha oda var. Bakarsanız 10-11 oda da biz 7 tane ebeveyn odasından bahsediyoruz. Hepsinde banyo, tuvalet, <laughs> gömme dolaplar, yatak başlıkları falan var. Diğer 2-3 odadan size bahsetmedik. İstersen gel bu taraftan dolaşarak evin içine geçiş yapalım diyorum Erkam. Şimdi bahçemizin hem sağı hem solu dedik. Evet. Eğer yan parseli arkadaşınız almak ister, istersen Erkam onları drone görüntüsünden gösteriyorsundur ama yine de böyle havuzunu göstermek istersen izleyicilerimize naklen gösterebilirsin. O da bir kot daha altta düşük kalıyor. İki kot yan yana, ikisi de 682 metrekare parsellerde. Benim size söylediğim 40 metrekarelik veranda alanımız burası ve buranın yüksekliği 3.50. Ferahlık nasıl? Gayet büyük.
Benim gördüğüm en büyük veranda.
Değil mi? En büyük veranda ve en geniş veranda, en yüksek veranda. Evin içi de 3.30. Erkam, ölçtüm tam tamına 3.30. Karton piyer var ya. 3.50 miydi burası? Neydi? Özel yapım ya bu evler. Ondan dolayı mükemmel bir görüntü olacak. Buralar komple seramik kaplama. Dış cephede birçok yerde iroko ağacı kullanılmış ve burada şöyle gördüğünüz gibi şöyle taşlarımızla dizayn yapılmış. Alttaki odamızdan yine veranda, yandaki veranda alanına çıkış yapabiliyorsunuz. Şimdi ufak ufak sürprizler de yap istersen böyle yandan yandan göster izleyicilerimize. Taşları geçtikten sonra burada da bizim olmazsa olmazımız barbekümüz var. Burada barbekü alanı buraya seçilmiş arka tarafa. Yani isterseniz öndeki bahçe bölümünün sağına soluna da yapabilirsiniz ama oradaki görüntüyü bozmamak adına arkaya seçilmiş ve buraya masa attıklarında seramikle çimleri bozmadan biz burada kendimiz kullanıyorduk diye tabii ki de anlattılar bize. Komple her tarafta klima tesisatlarımız mevcut. Baktığınız zaman şu an evin yüksekliğini görüyor musun Erkam? 8 metreyi buluyor, bu da ölçüldü. Yani baktığın zaman 3.50-3.57 metre ki ara boşluklarla 8 metre, yani devasa büyük bir alandan bahsediyoruz. Ben geri geri yürüyorum. Komple seramik kaplama. Her yerde damlamalarımız var. Baktığınız zaman şu bitkilerimizin hepsi zaten büyümüş olarak görüyorsunuz. Gel. Buradan da asıl ana giriş kapımız aslında burası. Buradan da gel şöyle büyük kapımızı göster izleyicilerimize. Devasa büyük bir kapı bizi karşılıyor ve burayı da istediğimiz gibi kapatabiliriz ama bu evde o kadar çok kapalı alan var ki 524 metrekare kullanım alanı var. Bence çok yeterli diyorum. Gel istersen yavaş yavaş evimizin içine girip bu muazzam villayı izleyicilerimize ilk defa Next Block YouTube kanalında tanıtmanın gururuyla bu kapıyı açmak istiyorum Erkan. Hadi gel.
Kapımızın özel yapım olduğunu şöyle ışıklara geldikten sonra ahşap dizaynıyla beraber göstermek istedim. Hemen kapatıyorum. Alarm sistemlerimiz burada da mevcut. Kapattığım zaman hemen beni 3 kapaklı bir şöyle portmanto karşılıyor. Ve derinlik olarak nereden baksan 50-60 santim herhalde. Ben kendi tişörtümü astım Erkam. Gayet de rahat duruyor. Karşı tarafta da şöyle dizayn yapılmış depolama alanlarımız var. Baktığın zaman giriş holü o kadar geniş ki asansörümüz var. Aslında ne sürprizlerimiz var, bunları ben size söylemedim. Şimdi Erkam, arkada nasıl bir görüntü var? Kırmızılık falan böyle görüntü.
Şu an patlak gözüküyor abi.
Önümü dönüyorum. Mükemmel bir deniz manzarası var. Gözleriyle canlı canlı görmelerini isterim izleyicilerimizin. Hemen iki basamak iniyorum. 55 metrekarelik güzel salon mutfağıma giriş yapıyorum. Burada karşı tarafta TV ünitem var. Hemen yan tarafında doğal odun şöminem var. Onları geçtikten sonra burada 6 kişilik yapılmış 8 ya da 10 kişilik masa dizayn edebiliriz. Karşı tarafta antrasit renkte komple güzel bir mutfağım beni karşılıyor. Ada mutfak. Bütün ürünlerin hepsi Franke'dir. Benim en çok sevdiğim şey ütü yapmak, yemek yapmak. Burada çok güzel yemekler hazırlarım. Muazzam abi, bu görüntü var ya, ben her şeyi hazırlarım ya. Çıkmak istemem evden. 24 saatte bu evde kalabilirim. Yani bana para verirse birisi, çalışma derse memnuniyetle yaparım. 157 metrekare tek kat zaten, bana yeter Erkam. <laughs> Yetmez mi? Yeter. Hemen karşı tarafında Franke'nin ocağı. Şöyle gizli davlumbazı mevcut. Her tarafta led ışıklar. Hemen geçmeyelim. Yan tarafa gelelim. Çift kapaklı. Yine Franke'nin buzdolabı. Alt tarafta buzluklarımız mevcut. Evet. Güzel bir şey daha var Erkam. Ocağımız, fırınımız, davlumbazımızı gösterdik. Şöyle mikrodalgalarımızı da gösterelim. Şöyle dizayn edilmiş dolaplarımızı gösterelim. Sebzelik olarak kullanabiliriz. İstediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz bunları. Hemen arka tarafında ne var senin? Bayanların en çok sevdiği şeylerden birisi. Hiçbir evde yok. Bugüne kadar görmedim. Güzel bir kiler. Ama hemen mutfağın yanında. Kapıyı kapattın. Hiç kimse görmüyor. Kapıyı açıyorsun. Bütün bakliyatların, deterjanların ne istiyorsan her şeyini koy. Kapısını kapat. Kimse buranın kiler olduğunu bilmez. İki basamaktan inip de bu siyah mermer de ayrı bir dizayn katmış baktığın zaman. Burası toplamda 3.30. Loft tavan. Loft tavanın güzelliği de ayrı bir ferahlık katıyor. Senin durduğun yer bir oda büyüklüğünde. Düşün insanlar ne kadar rahat bir ev yapmışlar diyorsun. Hemen arkanda çünkü asansör var. Alttaki odaya geçiş yapmak istiyorum seninle beraber.
Altta güzel bir odamız var. Gel Erkam. 30 metrekare büyüklüğünde. Yatak başlığımız. Hemen girer girmez 4 kapaklı bir gömme dolabımız aynalı ve yanında da şöyle kapısını kapatalım. Güzel bir makyaj dolabımız bizi karşılıyor. Ve her odanın kendi banyo tuvaleti var. Gel. Gel ürünleri gösterelim izleyicilerimize. İzleyicilerimiz desinler ki Ahmet gerçekten bugüne kadar tanıttığın en iyi evlerden bir tanesi. Vitra İstanbul serisi hepsi gömmedir. Gel kardeşim. Ben var ya, emin ol kendi evim olsa bunlara dokunurken su geldiğinde üzülürüm. Benim öyle bir hassasiyetim var. Bunları böyle bezle siliyorum falan. Yağmurlamalara baksana. İstanbul serisi tertemiz duruyor. Ev zaten yeni temizletildi. Komple siz takipçilerimiz için videoyu çekelim diye, temiz temiz görün diye. Ev yeni temizlendi. Muazzam tertemiz bavulunuzu alıp gelebileceğiniz bir evi size tanıtıyoruz. Tabanı 157 metrekare derken toplamda 524 metrekare evin neleri olabilir? Sizin için bu kadar güzel bir hol olabilir. Güzel bir asansörünüz olabilir. Alt tarafta yine bir tuvaletimiz var. Onu göstereceğiz size şimdi. Gel istersen Erkam. Yavaş yavaş dizaynlarını gösteriyorum ve asansörün yan tarafı komple ayna giydirme. Onu da izleyicilerimize göster. Gel oradan sonra sen şu güzel bembeyaz tuvaleti göster ki izleyicilerimize. Evet, ne kadar berrak, ne kadar temiz, ne kadar güzel bir ev. Merdiven kovasına bakar mısın? Emin ol merdiven kovasıyla şu merdiven boşluğuna rahat bir ya da iki tane ebeveyn odası yapabilirsin. O kadar geniş ve büyük. İstersen yavaş yavaş yukarıya çıkalım mı Erkan? Aşağı mı? İlk önce aşağı inelim. Erkam öyle diyor. En son yukarıya gösterelim diyor. Ve yukarıda her evde 3 tane oda olur ya. Bu evde 4 tane oda var yukarıda. 4'ü de ebeveyn banyolu. 4'ü de mükemmel büyük, ferah ve manzaralı. Hadi gel aşağı doğru iniş yapalım Erkam. Baktığın zaman uçan merdivenler ve ahşap basamaklar bizi karşılıyor. Her yerde tablolar. Çok yüksek burada tavan. Alt katla baktığın zaman 10 metrelik bir alan var yukarıya doğru ve tek parça görebiliyoruz. Mükemmel dizayn edilmiş. Şimdi burada nelerimiz var biliyor musun Erkam? Odaları dolaşmadan önce sürprizlerden bahsedelim. Burada güzel bir Türk hamamımız var, sen de biliyorsun. Başka neyimiz var? Saunamız var. Çamaşır odamız var. Isı odamız var. Başka neyimiz var? İki tane burada ebeveyn odamız var. 3 araçlıkta kapalı otoparkımız var. Daha ne olsun. Alt tarafta 200 metrekare kullanım var. İstersen ilk buradan başlayalım mı? Ufak da olsa şöyle elektrik odasını izleyicilerimize gösterelim. Tertemiz bir elektrik odamız bizi karşılıyor. Tabii normalde olsa bunları oda olarak da sayarlar. Biz bunları saymadık. Burada baktığın zaman asansörden veya indin çıktın böyle güzel bir alan yapmışlar kendilerine. Tabii bu da bir onların düşüncesi ama Olabilir mi? Evet, asansörden indin çıktın. Çünkü otopark kullanacağın alan burası. Onu da söylemiş olalım. Gel istersen labirent eve başlayalım. Ben buranın adını labirent ev koydum Erkam. Neden dersen labirent gibi her yerden bir şey çıkabiliyor. Burada iki kişilik yine yatağımız, yatak başlığımız. Şöyle baktığın zaman makyaj dolabımız. Alt tarafı yine aynı şekilde kendi banyo tuvaleti var. Gel. Burada da aynı ürünler kullanılmış. Hiçbir şey detaydan kaçılmamış. İstanbul serilerinin aynıları burada da kullanılmış. Bu kapıyı kapatıyorum. Mesela burası misafir odası olarak da kullanabilir. Perde beton olduğu için burası şu an ne kadar serin değil mi Erkam? Ne kadar soğuk. Ondan dolayı birazcık daha ferahtır. Şöyle dört kapaklı yine bir gömme dolabımız mevcut. Burada da 2-3 tane bizim burada takımımız var. Otoparkta birazdan göstereceğim. Hiçbirisini dışarıya çıkarmadık kirlenmemesi adına. Ondan dolayı bunların hepsini süngerlerini bunun üstüne koyduk. Kusura bakmayın, belki kötü bir görüntü oluyordur ama özür dilerim sizden. Ama böyle bir şey olması gerekiyordu. Yere koyamazdık. Gel istersen hemen sürprizimizden bahsedelim. Burada çamaşır odamız, yani ütü yapabileceğimiz alanımız burada. Gel Erkam. Gel kardeşim. Güzel bir Türk hamamı. Evet. Mis gibi kokuyor ya. Vallahi renkler, renkler, her şey mükemmel. Bu evde olabilecek şeyler aslında hepsi var. Neden? Geçenlerde bir müşterimiz yazmış. İşte İzci Yapı'nın bir villasını göstermiştik. 45, 50, 55, 60 milyona bir ev olacaksa o evde asansör olması gerekiyor diyor. Doğru söylüyor. 40-45 milyon bandında evler olacaksa o evde asansör, hamam, sauna bu tarz şeylerin kesinlikle olması gerekiyor. Bunlar çünkü lükse giriyor. Gel abi. Büyüklüğünü istersen şöyle, belki sarımtırak oluyor olabilir ama ben şöyle uca doğru geçeyim. Büyüklüğünü yine izleyicilerimize göster. Güzel bir saunamız burada mevcut. Şimdi burada banyo ile tuvaleti ayırmışlar. Neden derseniz buralardan çıktınız, duş almak istiyorsunuz. Geç Erkam, sen göster izleyicilerimize. Burası banyo. Evet, yağmurlamaları göster. Hemen oradan çıkıyoruz ve yan tarafa geçiyoruz. Şimdi kapıları bile ayrı. Neden derseniz tuvalete girdiniz, koku olmaması adına bunu da kendileri böyle düşünüp ayırmışlar. Onun da açıklamasını bizlere yaptılar. Biz de size onlardan duyduğumuzun aynısını iletiyoruz. Şimdi buradan çıktığımız zaman kapısını kapatıyoruz ve burasıyla vedalaşıyoruz. Gel. Diğer bir odamız. Yerden ısıtmamız burada aktif. Su arıtma sistemimizin hepsi burada aktif olarak sizlere teslim ediliyor. İkinci bir odamıza geçiş yapıyoruz. Yine aynı şekilde banyo tuvaleti mevcut. İstersen izleyicilerimize göster. Daha ufak bir oda burası. Burası kiler ya da oda gibi düşünülmüş. Bakıcı odası da olabilir. Sizlere kalmış, istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Buradan da çıkış yapıp yine tünelin ucundan <laughs> devam ediyoruz. Evet, burada neyimiz var? Burada 3 araçlık kapalı otoparkımız var. Fark ediyor musun? Ses yankılanmıyor. Neden?
Perde beton. Perde betondan. Göster kardeşim. 3 araçlık kapalı otopark diyoruz biz buna ama belki 4 araç da girebilir. Burada bahçe mobilyalarından bahsetmiştik. Bunlar da bu ürünler. Şu an yukarıya hiçbir şezlongu, hiçbir şey çıkartmadık. Tertemiz size verandayı gösterdik. Tabii ki de bunları koyunca ahengi daha da güzel olacağını düşünüyorum. Bütün hepsini şöyle kapatıyorum. Güvenlik amaçlı. Aracımızı bıraktık. Asansörümüze bindik. En üst kata çıkmak istiyoruz. Çağırıyoruz. En üst kata odaya çıkıyoruz. Üstümüzü giyiniyoruz. İşten geldiysek oturuyoruz. Verandamızda sohbetimizi ediyoruz. Daha bundan daha güzel ne olabilir ki? Keşke benim olsa ama ne yazık ki. Hadi çıkalım yukarı. Asansörümüzü kullanmadık. Ama soluk soluğa kaldık. Kolay değil. Kolay değil, böyle evi gezmek hiç kolay değil. Ev çok büyük arkadaşlar gerçekten de. Yukarıda 4 adet odamızdan bahsettik size. Hepsi ebeveyn banyolu, hepsi giyinme odalı, muazzam evler. Gel. Baksana şu görüntüye. Klimamız hazır, yatak başlığımız hazır. Yine aynı şekilde alttaki gibi dolaplarımız hazır. Hemen orada şöyle kapısını tekrar kapatayım. Erkam güzel bir çekim yapsın. Şöyle makyaj dolaplarımızın her şey hepsi hazır. Orada televizyonumuzu asmak için aparatlarımız hazır. Erkam şimdi derler ki mesela ön iki odadan görüyor da bu odadan deniz görmüyor mu? Göstersene izleyicimize. Deniz görüyor mu görmüyor mu? Evet. Sineklikten belki biraz nokta nokta çıkmış olabilir ama her odadan deniz görebiliyoruz. Her açıdan deniz görebiliyoruz. Ev oturduğunuz yerden deniz görebiliyorsunuz. Bunun dizaynı gri renkte üst tarafta gri lekeler seçilmiş. Aynı İstanbul serisi burada da devam ediyor. Baktığınız zaman yağmurlamaların hepsi aynı şekilde devam ediyor. Gel ki izleyicilerimize bunu da göster. Hepsi tertemiz. Vitra İstanbul serisi ve buzlama camlarıyla böyle yarım ayrılmış ve mermeri de unutmamışlar. Hep izleyicilerimiz soruyor. Vitra'nın asma klozetleri zaten hemen size gözüküyor. Ve baktığınız zaman kapılar doludur, lekedir. Şöyle göstermeni istediğim antrasit lake. Lake. Ne diyor müşteri? Lake mi? Lake. Gel şimdi buraya geçiyoruz. Burada yine aynı şekilde 4 kapaklı dolabımız. Tam karşı tarafta bu sefer gri yerine siyah bir yatak başlığı seçilmiş. Burada yatak başlığı gri seçilmiş ama ahşap lekelerin hepsi siyah ve yine aynı gri tonlarda. Hemen banyo tuvaletimize geçiş yapıyoruz. Yandakinin aynı banyo tuvaleti burada da mevcut. Burada da gri lake dolaplarımız yapılmış. Yine aynı Vitra'nın rezervuarları. Yine aynı şekilde Vitra İstanbul serisi burada da devam ediyor. Erkam tekrar buraya girmek istemedi. Aynı şeyi size gösteriyordu. Buradan da yine aynı şekilde deniz manzaramızı net olarak görebiliyoruz. Şimdi arka odaları bitirdik sizinle beraber. İsterseniz diğer odamıza geçiş yapalım ki buradaki manzarayı da görmenizi istiyorum. Şimdi buraya girdik.
Üçer kapaklı böyle dolaplarımız var. Bizi karşılayan hem aynalı hem de lake. Arkamı dönmüş gibi oldum ama kusura bakmayın. Hemen içeriye giriş yapıyorum. İkisinde de aynı şey var. Çift lavabo. Öteki tarafta da çift lavabo. Aynı anda işinizde elinizi yüzünüzü yıkayabileceğiniz bir alanımız var. Yağmurlamaların hepsi yine aynı şekilde Vitra İstanbul serisi. Vitra'nın yine aynı şekilde gömme rezervuarları burada mevcut. Hemen geliyoruz ki şu kırmızılığı görüyor musun Erkam şu an sen? İzleyicilerimize gösterebiliyor musun?
Gayet net.
Net değil mi şu an? Abi böyle bir manzara var mı ya? Yani şu an Soğucak'ın en üst kotundayız diyebiliriz. Aslında en üst kotlarından bir tanesindeyiz. Bizden daha yüksek belki köy içi falan vardır. Şu an bizim önümüzü kapatabilecek bir villa, bir proje yok. Kadınlar Denizi'nden tut böyle güzel Çamlı'ya kadar, gözünün alabildiği yere kadar manzarayı naklen görebiliyorsunuz ve öndeki iki odadan da bu banyoya çıkış yapabiliyorsun. Nasıl Erkam görüntü? Mükemmel bir görüntü. Bu muazzam villaya ve muazzam manzaraya sahip olmak istiyorsanız bence şu anda da beni arayabilirsiniz. Bu villayı çıplak gözle kesinlikle görmenizi istiyorum. Mükemmel bir villa. Şimdi ya şu alüminyumu kapatmak ne kadar zor. Şu boya bir bakar mısın Erkam? 3 metrelik alüminyum doğrama mı yapılır ya? 3 metre şu an bak. Bu 3 metre emin ol yani. 3.30 tavan yüksekliği 3 metre bak. 30 ya da 40 santim belki 2.90'dır bilmiyorum. Ben şu tarafa doğru köşeye doğru geçeyim ki şu yatak başlığını falan izleyicilerimize göster ve odaların ne kadar büyük ferah olduğunu göster. Bazı izleyicilerimiz yan yan geliyorsun diyor ya, kızıyorlar bana. Ya yan yan derken bazen yan yürüyoruz ondan dolayı, açıdan dolayı. Hemen karşı tarafta şöyle göstermeni istediğim şöyle makyaj dolabım var. Bu acaba ışık mı? Gördün mü bak, açmadığım bir ışığı yakaladım Erkam. Bak ben açtım. Sana senin puanını kesiyorum Erkam. Dedin ki bütün ışıkları açtım abi dedin. Demek ki bir tane ışığı yakalamışsın. Bak merdiven kovasını göster izleyicilerimize. Mükemmel, yine burada da bir görüntü var. Asansörün tam ardında sallanmalı avizemizde gözüküyor. En son ebeveyn odamıza yine geçiş yapıyoruz. Yandakinin aynısı. Çift kapaklı yine camlarımız. Şöyle lake dolaplarımız var. Geçtiğin zaman yine iki tane lavabomuz. Hepsi Vitra'nın İstanbul serisi. Yine aynı şekilde Vitra İstanbul'da burada devam ediyor. Hemen buranın yatak başlıklarına bakıyoruz. Ve aynı görüntüye çıkmadan önce şu yatak başlığını izleyicilerimize göstermeni istiyorum. Burada da dikmelere şöyle ufak ufak şeyler koymuşlar. Işıklandırmalar koymuşlar, spotlar koymuşlar ve aynalarla renklendirmişler. Karşı tarafta güzel bir tablomuz var. Senin tam arkanda da makyaj dolabı var. Onu da izleyicilerimize gösterelim. Ve senin bir tane daha ışığını yakaladım. Buyur kardeşim.
Onları es geçmişiz.
İki tane ışığı es geçmişsin. Puanından kırıyorum Erkam.
Şöyle alüminyum doğramamı açıyorum ama izleyicilerimiz belki diyordur sineklik var mı? Var. Panjur var mı? Var. Güneşlik var mı? Güneşlik de var. Perde var mı? Perde de var. Evde her şey var. Bütün eşyaların hepsi var. Bavulunu al gel. Bavulunu al gel, bu evde yaşamaya başlayabilirsin. Aynı balkona yine çıkış yaptım Erkam. Ben burada yaşlanabilirim kardeşim. Bana bu evi verin. Başka bir şey istemiyorum ya.
Ahmet abi.
Efendim.
Evin anahtarları bizde, biz bu akşam burada yatalım ya.
<laughs> Ya bizi kırmazlar ki. Hayır yok abi. Yani
Hanımlardan izin alalım. Sen şu odada, ben bu odada.
baksana abi. Ya hanımlarsız kalınır mı burada Erkam ya? Ya bırakılır mı burası? Gözünü seveyim ya. Lütfen kardeşim gel. Senin daha görmediğin daha ufak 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 şeyler var. Görmüyor musun abi? Balkonun bir burası daha var. Yani buraya masa mı atıyorsun? Buraya berjer mi koyuyorsun? Salıncak mı koyuyorsun? Ne istiyorsan koy abi. Al. Soğucak köyü hemen arkamızda. Yürüyerek bazlamanı al. Ne bileyim domatesini al, salatanı al. Soğucak köyü dibimizde. Marketler çok yakın biliyorsun. Zaten AVM dibimizde. Nazilli Pazarı önümüzde. En güzel lokasyondayız. Daha ne olsun ki? Ben muhteşem villayı umarım güzel anlatmışımdır sizlere. Eğer tabii ki de yanlış bir şey söylediysek affola, kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde ben aşağı iniyorum. Bu muazzam görüntüdeki villayı karşıdan anlatıp bu görüntüyü size hissettirmek istiyorum. Hadi gel Erkam. Aşağı doğru inelim.
Que tengo. No, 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 no se acaba. No, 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 no se acaba.
Kuşadası Soğucak'tan sizlere seslendik. 682 metrekare arsa içerisinde 524 metrekare net kullanımlı muhteşem bir villa tanıttık. Şu an akşam görüntüsünü de sizlere gösteriyoruz. İnşallah hoşunuza gider ve beni ararsınız bu evle alakalı. 7 oda, 7'si de ebeveyn banyolu. 7 artı 1. 7 artı 1'de de 55 metrekarelik bir salon ve mutfaktan bahsediyoruz. İçeride zaten kalite olarak muhteşem ürünler kullanılmış. Burada toplamda 8 banyo, 10 tuvalet var. Saunamız var. Türk hamamımız var. 3 araçlık kapalı otoparkımız var. 3.30'da bir güzel bir tavan yükseklik alanımız var. Barbekümüz var. 40 metrekarelik veranda alanımız var. 40 metrekarelik yine yüzme havuzumuz. 8 metrekarelik de şezlong havuzumuz var. Daha ne olsun ki? Zaten manzara olarak Erkam tekrar tekrar gösteriyordur size. Mükemmel bir manzaraya sahip. Oturduğunuz yerden gözünüzün alabildiği yere kadar manzara görebiliyorsunuz.
Bu muhteşem villa ile alakalı hızlı bir şekilde beni arayıp randevu oluşturabilirsiniz. Bu evin yetkisi bizde. İnşallah güzel ailelere nasip olur. Bu arada iki kardeşsinizdir. Videoda atlamışsınızdır. Yan tarafımız da satılık. Eğer isterseniz iki arkadaş, iki kardeş ikisine de sahip olabilirsiniz. Benimle hemen fiyat konusunda anlaşırsanız bu evlerin anahtarlarını sizlere uzatabiliriz. Next Block ailesi olarak bizlere bu videoyu çekmemize katkıda bulundukları için onlara da çok teşekkür ediyorum. İlk defa çekilen ve YouTube sayfamızda mükemmel bir villa. Erkam'da çok selam var. Erkam 4 saattir bu videoyu çekiyor. O da çok yoruldu. Hoşça kalın. Next Block'la kalın.